Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber örmüş olduğum bayan yeleklerinin satışı için videomu çekiyorum. Eğer almak isteyen varsa 0541 873 1490'dan beni arayabilirsiniz almak istiyorsanız yelek. Şimdi yeleklerimizi hemen böyle tanıtalım. 4 tane tığ işi yeleğimiz var bugün. Şişile yok. Şimdi baştaki taş rengi, onun yanındaki hemen beyaza yakın kırık beyaz, yanındaki pudra pembesi, onun yanındaki krem. 4 tane tığ işi yeleğimiz var. Şöyle tek tek yeleklerimizi açıp gösterelim sizlere. Büyüklüğünü de tahminen söylüyorum. Şöyle bakın, taş rengi olan yeleğimiz bu şekilde. 38-40 beden arasında. Bakın örneği de kibar ve bir o kadar da güzel bir örnek. İster bohçaya ister kendinize çeyizlik. Rengi zaten her yaşa uygun bir bayan yeleği. Onun yanındaki hemen şöyle kırık beyaz. Bu da çamlar, yapraklar, nasıl örneğini derseniz. Bu da 40-42 beden arasında, biraz daha büyük yeleğimiz. Bu da krem simli. Hemen onun yanındaki pudra pembesi. Bakın. Bu da 38-40 beden arasında. Bu da simli angora ip kullandık. Bu da kibar. Yine her yaşa uygun.
Şimdi onun yanındaki son olarak da bakın, bu da krem, yakın bir zamanda örmüştük. Videosu var, sizlerle paylaştım. Gelin çiçeği. Bu da çok kibar oldu, cicili bicili. Daha ufak tefek örnek sevenler için. Bu da 38, 40, 42'ye kadar olur mu? Ama 40 dolu dolu, tahminen 40 beden diyorum. Bakın, kibar, krem, simli bir yelek. Şimdi şöyle hemen yine tek tek bakın, taş rengi. Hemen onun yanındaki krem, pudra ve kırık beyaz. Hepsi birbirinden güzel, kibar. Hepsi pastel renkler zaten. Dilediğiniz renkleri eğer beğenip bize söylersiniz. Baştaki kırık beyaz yapraklar, onun yanındaki pudra pembesi, onun yanındaki krem, onun yanındaki taş rengi. Şöyle hemen yavaş yavaş yine görelim ve sizlere veda edelim değerli izleyicilerim. 4 tane tığ işi bayan yeleğimiz var bugün. Onları sizlerle hemen paylaşmak istedim. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Sağlıklı ve mutlu kalın değerli izleyicilerim diyorum.